Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü musibetlerden, belalardan, felaketlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Ey Allah'ım! Bugün içinde ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde yapmayı ve kibirden, riyadan uzak bir şekilde rızan doğrultusunda yapmayı bize kolaylaştır. Ey Allah'ım! Bilerek ve bilmeyerek işlek, işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı bağışla. Ya Rabbel Alemin! Tevvab ismin hürmetine tevbelerimizi kabul eyle. Sana nasuh tövbesiyle yönelmeyi bize nasip eyle. Ey Allah'ım! Gaffar ismin hürmetine bütün hatalarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Allah'ım, günahlarımızdan dolayı bize azap verme, bize darlık verme, sıkıntı verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize yerleştir. Kalbimize yerleştir ki sana hakkıyla kulluk edebilelim. Ya Rabbel Alemin, sevmediğin ve razı olmadığın her türlü kötü işlerin nefretini kalbimize yerleştir. Bunların nefretini kalbimize yerleştir ki bir daha aşmayalım. Ya Rabbel Alemin, Bizim ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl, sağlıklı kıl. Ya Rabbel Alemin, sana hakkıyla kulluk yapmayı bize kolaylaştır. İbadetlerimizi riyadan, kibirden uzak bir şekilde ihlasla yapmayı bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, harama düşmekten bizi muhafaza et, bizi bağışla. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan dolayı üzgünüz, pişmanız. Ya Rabbel Alemin, tövbelerimizi kabul eden, günahlarımızı bağışlayacak olan ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyorsun. Bizler de sana dua ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, Fatiha Rabbel Alemin, Fatiha suresinde bize buyurduğun gibi biz ancak sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl ve bereketli kıl. Sana hakkıyla kulluk yapan kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, kalan ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Senin rızan doğrultusunda güzel ameller işlemeyi bize nasip eyle. Allah'ım, senin razı olduğun şeylerin sevgisini kalbimize yerleştir. Allah'ım, bırakma ellerimizi, bırakma bizi. Sen affın sahibisin, bizleri affet. İlahi, biz Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleminden istediği bütün hayırlı şeyleri biz de senden istiyoruz. Bize lütfeyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötü işlerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, Allah'ım, sana şükretmemiz, seni zikretmemiz, sana güzel kulluk etmemizde bize yardım et. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar. Ey Allah'ım, bize nur ver, nurumuzu arttır. Nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Allah'ım, bizlere işlerin ve ahlakın en iyisini nasip et. İşlerin ve ahlakın en iyisini ancak ve ancak sen nasip edersin.
Versin. İşlerin ve ahlakın kötüsünden bizi uzaklaştır. Ya Rabbel Alemin, işlerin ve ahlakın kötüsünden ancak ve ancak uzaklaştıracak olan da sensin. Ya Rabbel Alemin, bizlere kanaat etmeyi, az ile yetinebilmeyi, sana hakkıyla tevekkül edebilmeyi nasip eyle. Allah'ım, senden iman içinde sağlık, güzel ahlak içinde iman, peşinden rahmet, afiyet ve mağfiret istiyoruz. Bize ihsan eyle. Allah'ım, senden senin yol göstericiliğini ve hidayeti, senden hakkıyla korkmayı ve takvayı, namuslu bir şekilde yaşayıp iffet sahibi olmayı ve gönül zenginliği istiyoruz. Rabbimiz, bizim bütün günahlarımızı bağışla, lütfunun ve bize. Allah'ım, içimizdeki bencilliği, öfkeyi, kibri, gururu, nefreti, ihtirası, hasedi, fitne ve fesadı gönül dünyamızdan atmayı, buna mukabil tevazuyu, diğer gamlığı, sevgiyi, hayırda yarışmayı ve cömertliği bizlere lütfeyle. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz. Rabbimiz, bizim için bu dünyada da bir iyilik yaz, ahirette de. Çünkü biz sana varan doğru yola yöneldik. Bizi dosdoğru yolundan ayırma. Allah'ım, gizli olarak işlediğimiz günahlarımızı, açıktan işlediğimiz günahlarımızı ve bilerek yaptığımız bütün günahlarımızı sen bağışla. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allah'ım, bize doğru olanı ilham et ve bizim nefsimizin şerrinden bizi koru. Kötü ahlaktan, nefsani kötü arzulardan, kötü işlerden ve ayıp şeylerden bizi uzaklaştır. Allah'ım, günahlarımızı, yaptığımız haksızlıkları, hatalarımızı bilerek ve ciddi olarak yaptıklarımızı sen bağışla. Sen bizim Rabbimizsin. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! Bizi davana sadık kalanlardan eyle. Bizi adını yüceltenlerden eyle. Bizi adınla yücelenlerden eyle. Bizi kendi acziyetini bilenlerden eyle. Bizi kendini bilenler zümresine ilhak eyle. Biz acizleri yüce dostlar katına dahil eyle. Rabbimiz, sevimiz, Senin indirdiğine iman ettik ve peygambere uyduk. Artık bizi şahitlik edenlerle beraber yaz. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğritme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım! Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını sen gider ya Rabbel Alemin. Ve bütün dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.